Çocukların yeteneklerini yansıttığı eserler sergilendi. Öğrendikleri oyunlar, etkinliklerle doyasıya eğlendiler. Osmangazi Belediyesi sekiz on dört yaş arası çocuklara yönelik açtığı yetenek evlerinde yıl sonu etkinlikleri kapsamında atölye pazarı düzenleniyor. Öğrenciler yıl boyunca kurslarda öğrendikleriyle ortaya koydukları eserleri sergilerken oyun alanlarında da keyifli vakit geçiriyor.
Boyama yapmayı, ondan sonra resmin üstüne resmi benzetmeyi öğrendim. Ee, tablo yapmayı, tuval yapmayı öğrendim. E, çizimleri, teknikleri ve resim yapmayı.
Atölye pazarının ilki Emek Yetenek Evi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğin ikincisi ise Yunuseli Kapalı Pazar alanında düzenlendi. Etkinlikler otuz Haziran'a kadar devam edecek.
Yıl boyunca yapmış olduğu etkinlikleri hem gösterme alanı oluşturulmuş hem de onların biraz kendilerini rahatlatabilecekleri, aktif olabilecekleri bir saha yaratmak istedik. Onlar için de bir atölye pazarı oluşturduk.